Arkadaşlar, ben Yetiş Bolat. Bugün tarla kertenkelesinin tanıtımını yapacağız. Arkadaşlar, deri değiştirdi. Nerede? Evet arkadaşlar, bir tarla kertenkelesi. Deri değişiminde. Arkadaşlar, yakalamak çok zor. Misafir ettim zaten, salacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bunlar küçük karınca falan yerler. Çok hızlılardır. Dilleri çataldır. Genellikle böyle orman gibi yerlerde çok olurlar. Gördüğünüz gibi. Yanları her zaman birazcık kırmızılık vardır. Vücut pulları 26 veya 36 arası değişir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tarla kertenkelesi. Bunun siyahını da bulmuştum. Aynı yerde su yeşilini falan buldum. Kendini bazen kuma gömebiliyor. Arkadaşlar, zehirli değildir. Ama etçildir arkadaşlar. Ve burada videomuz bitmiş görünüyor. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir şey daha söylemeyi unuttum. Arkadaşlar. Bu arada yaptığınız yuvada bir yer güneş bir yer karanlık olsun.